Selamünaleyküm. Nasıl işler?
Sağ olun efendim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çıkış 30 oldu en kısa mesafe. 20 30 yaptık. İnşallah bir an önce düzelir. İyi, işimiz iyi Allah'a şükür. Bir sıkıntımız yok.
Ne oluyor Cuma günü? Değil mi? Vallahi sorma. Evet.
Ben Karadeniz var ya. Alaaddin onun yeğeniyim ben.
Öyle mi?
Oturuyoruz, evet.
Ha, zımba gibidir.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olasın. Geçelim partide bekliyorum. İyi misin abi?
İyi Allah'a şükür bakalım. Böyle halkın içinde olmak.
Tabii ki.
Bu durak olarak 23 tane mevcut. Ereğli genelinde 153 tane. 7 tane taksi durağımız var.
İşleri iyi mi? İyi maşallah. Sağ olun. Karışık gelsin mi? Kolay gelsin.
Sağ olun bakanım, hoş geldiniz.
Ne haber, iyi misiniz?
Sağ olun.
Ne var ne yok? Ereğli'nin balı iyi mi?
Kestane balığı iyidir Sayın Bakanım. Verir bize herhalde.
Merhaba. Şu anda elimde hiç yok var. Oo. Var mı sorun? İyi çekiyor musun telefonunu? İyi. Hadi kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin abi? Sağ olun. Ne var ne yok? Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun.
Merhaba.
Hadi
Allah kolaylıklar versin.
Allah iyilik versin. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Allah yardımcınız olsun.
Ne yapıyorsun abi? Ne var ne yok abi?
Hoş geldiniz.
Sağ olasın. Ne var ne yok?
Teşekkür ederim. İyiyim sizler.
Ha, ne haber?
Merhaba abi. Nasılsın abi? İyi abi.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Gayet iyi.
Şükür. Merhaba başkanım.
Bu taraftan.
Çek hadi.
Böyle çıkabiliriz.
Ne haber? Ne haber? İyi misiniz? Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bakanım bir fotoğraf alabilir miyiz?
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Hadi çeksinler. Tamam çeksinler hadi.
Şöyle biraz açabilir miyiz arkadaşlar?
Teşekkür ederiz. Tamam aynen öyle. Keyfine bak. Boş ver.
Şöyle bir yola müsaade edelim abiler. Şöyle bir yola açalım, müsaade edelim.
Hocam hoş bulduk hocam. Hoş bulduk hocam.
Ya bizi hep yalnız bırakıyorsun ya. Bir özel otur.
Evet, Ereğli'mizin tarihi günlerinden bir tanesi olarak bugünü algılıyorum. Gerçekten ULAŞTIRMA Bakanımızı bugün burada ağırlıyoruz. Teşkilat olarak, ilçe başkanı olarak bundan son derece mutluyum, gururluyum. Sayın Bakanım hoş geldiniz diyorum.
Tabii Sayın Bakanımızla Göztepe tesislerinde Ereğli'nin sorunlarıyla ilgili değerlendirmede bulunduk. Bizim olmazsa olmazımız, önceliğimiz Ereğli Devrek yolu. Bu konuda hassasiyetimizi Sayın Bakanımıza ifade ettik. İnşallah bu konuda Sayın Bakanımızdan müjdeler alacağımıza inancımız tam. Fazla söz uzatmak istemiyorum. Tekrar kendisine hoş geldin diyorum.
Saygıdeğer Bakanım, çok kıymetli milletvekili kardeşlerim, değerli ilçe başkanlarım, kadın kollarımızın değerli başkanları, Hülasa Kelam AK Parti ailesi, hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Değerli Bakanım, hoş geldin, sefalar getirdin. Zonguldak'ın arazileri zor arazilerdir. Dağdır, tepedir, denizdir. Dolayısıyla bunları bize kolaylaştıracak olan bakanımız Allah razı olsun. Bugün değil, dün de geliyordu. Her istediğimizde yanımızda oluyordu. Sadece yanımızda fiziki değil, yatırımlarıyla da oluyordu. Bugün baktığınız zaman yaklaşık olarak Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımlarını 20 yıl içerisinde 13 milyar lirayla Zonguldak karayollarına harcamıştır. Bu ne kadar kıymetli ve değerlidir ve Zonguldak'a verilen değerli. Zonguldak Türkiye'nin yine parlayan yıldızı olacaktır. 10 yıllar içinde Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Her yönüyle bakanlarımıza destek veriyor, siyasi olarak arkasında duruyor. Sizlerin, bizlerin sıkıntılı günlerinde hep yanında oluyor. Dolayısıyla Türkiye'nin yanında oluyor. Türkiye inşallah hak ettiği yeri Cumhuriyetimizin kuruluşu olan 2023'te alacak diyorum. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Allah razı olsun. Sağ olun Sayın Bakanım. Hürmet ediyorum.
Çok değerli, kıymetli Ereğlili kardeşlerim, hemşerilerim, dava arkadaşlarım. Bugün aranızda bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle karşılıyorum. Bugün günün erken saatlerinde Çaycuma'dan girdik, Zonguldak'ın doğusundan ve batısından son noktadayız şu anda. Çaycuma'dan başladık Filyos'a, Filyos'tan Çatalağzı'na, Çatalağzı, Kilimli, Zonguldak merkez, oradan Ereğli'ye geldik. Tabii ulaştırma altyapıda ulaşım yatırımları Türkiye'nin her bir noktasında devam ediyor. Yani ülkemizin doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi fark etmiyor. Hakkari'ye ne yapıyorsak Edirne'ye de aynısını yapıyoruz. Zonguldak'ta en önem verdiğimiz en değerli illerimizden bir tanesi. Tabii ki Ereğli de Zonguldak'ın bir parçası. O da en kıymetlilerimizden bir tanesi.
Çaycuma Filyos arasında yollarımızı başladılar. Harıl harıl müteahhitlerimiz çalışıyor. Filyos Limanı Sultan Abdülhamit'in 150 yıllık rüyasıydı. Onu da bitirmek, başarmak Türkiye Cumhuriyeti AK Parti hükümetlerine ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki kadrolara nasip oldu. 150 yıllık bir hayali bitirdik. 125 milyon tonluk bir yıllık elleştirme kapasitesi olan Filyos Limanı. Artık şimdi sondaj gemilerimize ev sahipliği yapıyor. Zonguldak aynı zamanda hem gaz çıkarmasıyla Türkiye'nin ekonomisine ve geleceğine çok büyük katkı sağlayacak. Artık kıymeti daha da artan bir ilimiz oldu. Yine Filyos'ta Çatalağzı arasında tüneller, viyadükler, müthiş çalışmalar var arkadaşlar. Bunlar Zonguldak hak ediyor. Türkiye bu yatırımları hak ediyor. İnşallah bunları en erken zamanda bitireceğiz. Yine aynı şekilde Çatalağzı Kilimli arasında çalışmalar devam ediyor. Sizlerin de bildiği gibi Zonguldak merkezi yakından ilgilendiren Teoman Duralı hocamızın adına yapılmış olan tüneller tam 4,5 kilometre yolu kısalttı ve 35 dakika süren yolu 5 dakika indirdi. Kilimli'ye direkt Zonguldak'ın içine girmeden Zonguldak'ın içindeki trafiği rahatlatarak transit bir yolu ve yılların yine hayali, yılların planlamasını bitirmek yine AK Parti kadrolarına nasip oldu. Bugün de Ereğli'deyiz. Ereğli'de evet sizin de yakından takip ettiğiniz Ereğli Devrek yolu. Bugün bir daha briefingimizi aldık. Siz şüpheniz olmayın. O yollar bize emanet. Biz o yolu en kısa zamanda bitireceğiz. Bundan da hiçbir endişeniz olmasın. Ereğli Devrek yolunu biz üzerimize aldık. İnşallah 2023 seçimler öncesi Ereğli Devrek yolunu bitirmek üzere gece gündüz çalışacağız. Bundan endişeniz olmasın. Yine Alaplılı kardeşlerimiz de Alaplı Yığılca yolunu bekliyorlar. Orada da inşallah sıkıntıları, sorunları ortadan kaldırdıktan sonra hızlıca bir ilerleme sağlayacağız. Değerli arkadaşlarım, 2002 yılı tarihi Türkiye tarihi için çok yön veren, adeta bir çağı kapatıp yeni bir çağ açan bir tarihtir 2002 yılı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti kadrolarının hükümete gelmesiyle artık Türkiye'de, bütün dünyada Türkiye artık hem gücünü her alanda, sadece ulaştırma alanı, her alanda hissettirmeye başladı. Artık dünyada Türkiye bu konuda ne diye sorulan bir Türkiye var artık. Bu da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki AK Parti hükümetlerinin 20 yıldır uyguladığı planlı, uzun planlı, master planlı programlar, yatırımlar ve tasarlamalar sayesinde oldu bu. Kolay olmadı. Tam 20 yıl önce Türkiye'de ULAŞTIRMA adına o kadar yetersiz bir altyapı vardı ki arkadaşlar. Bakın bu altyapıyı en kısa zamanda, en kolay şekilde, en hızlı şekilde karşılamamız gerekiyordu. O yüzden oturuldu ve çalışıldı, çalışıldı. Tam 172 milyar dolarlık yatırım yapıldı.
Sadece ULAŞTIRMA alanından bahsediyorum ben size. Bugünkü Türk parasına çevirdiğimizde 1 trilyon 600 milyar liralık yatırım yapıldı arkadaşlar. Dile kolay bu. 2002 yıllarının ilk yıllarında Türkiye'de 15 bin kilometre yol yapılacak taahhüdü verildiğinde herkes gülüyordu. Siz hayal satıyorsunuz diyorlardı. Ama hayal edilemeyen işler bile bir bir gerçekleşiyor. Bugün bırakın 15 bin kilometreyi, şu anda Türkiye genelinde tam 28.650 kilometrelik karayolu ağı var. O yüzden yatırımlarımızın önemli bir kısmını çok büyük açık olan karayolları yatırımlarını yaptık. Yaptık da ne oldu? 28.650 kilometrelik yol. Tabii yollar bir akarsu gibidir arkadaşlar. Gittikleri yerlere bereket getirir, hareketlilik getirir, sonucunda yatırım getirir, istihdam getirir ve sonucunda üretim, ihracat getirir ve ülkenin büyümesini sağlar. Bugün 225 milyar dolara çıkan ticaret hacmimiz varsa bu kadar güçlü bir altyapı sayesinde bu oluyor. Bakın tabii ki bunların dolaylı faydaları var. Üretime, istihdama, turizme, tarıma katkıları var ama hadi hepsini bir kenara koyun. Bakın bu yollar sayesinde tam trafik kazalarında %80'e varan azalmalar oldu. Bakın bu yollardaki kalite, konfor ve güvenlik sayesinde oldu bu. %80 azalma trafik kazalarında demek arkadaşlar tam yılda 12 bin vatandaşımızın canını kurtarıyoruz bu kaliteli, güvenli yollar sayesinde. Bunun yanında ne oldu başka? Bu yollar sayesinde yollar kısaldı, mesafeler kısaldı. Tam 10 milyar saat tasarruf sağlıyoruz her saat, her yıl bu yollar sayesinde. Aynı şekilde tam 1 milyar litre akaryakıttan da tasarruf sağlıyoruz. Bunun sonucunda tabii arkasından gelen sanayideki artışlar, üretimdeki artışlar, tabii ki buradaki istihdamdaki artış, turizmde, tarımdaki artış artarak devam edecek. Tabii ki yeterli değil ama hayal edilemeyecek işler bir bir bitiyor. Ve de bu sadece topyekun bir kalkınma bu. Sadece bölgesel kalkınma da değil. Yani Hakkari'de ne yapılıyorsa, Sinop'ta ne yapılıyorsa Mersin'de de aynı şey yapılıyor. Edirne'de de aynı şey yapılıyor. Bunlar artarak devam edecek. Tabii ki yeterli değil. Planlamalarımız devam ediyor. Artık biz bugünden 2053 yılının planlamalarına başladık arkadaşlar. Tam 2053 yılına kadar da her yıl ne yapacağımız ortada. Biz 2023'ü geçtik. Artık 2053'ün planlarını yapıyoruz. 2053'e kadar da tam 198 milyar dolarlık yatırım yaparak karayolundaki bölünmüş yol uzunluğumuzu 38 bin kilometreye çıkartacağız. Demiryolu ağımızı yine 28 bin kilometreye çıkaracağız. Sonucunda yine vatandaşımıza bunlar konfor olarak, hayat kalitesi, yaşam kalitesi olarak devam ediyor. Biz 3 şey taşıyoruz arkadaşlar. İnsan, yük ve veri taşıyoruz. Bunu da en hızlı şekilde, en güvenli şekilde taşımak zorundayız. Bütün çalışmalarımızı da buna göre yapıyoruz. Bakın geçenlerde daha 3 gün önce TürkSat 5B uydusunu uzaya fırlattık. 2021 yılı içerisinde uzaya uydu fırlatan, aynı yıl iki tane uydu fırlatan ender ülkelerden bir tanesi olduk. Bunu 20 yıl önce söyleseydik gülerlerdi bize. Ama bakın hayal edilemeyen işler bir bir gerçek oluyor. Şu anda bizim uzayda 5 tane haberleşme uydumuz var.
Gözlem uydularımızla birlikte 8 tane. Önümüzdeki yıl 10 taneye çıkacak. Çünkü artık uydu üretiyoruz biz. TürkSat 6A uydumuzu da bir dahaki yıl uzaya fırlatacağız. Tabii ki bunlar bize yine haberleşmede, iletişimde, yayıcılık kalitesinde kalite olarak hepsi dönecek. Bunlar hep güçlü, büyük Türkiye ve dünyadaki gelişmiş en büyük 10 ekonomiye sahip ülkenin ayak sesleri bunlar. O yüzden bütün dünya Türkiye'nin büyüklüğünü, gücünü ve geleceği yeri gördüğü için herkes artık Türkiye'siz bir planlama yapamıyor. Yani bakın Rusya-Ukrayna savaşı burada bile artık Türkiye ne der? Türkiye'den herkes bir çözüm bekliyor, cevap bekliyor. O yüzden inşallah Türkiye'de buradaki barışçıl ve diplomasi sürecini büyük bir özveriyle devam ediyor. Yine Türkiye sayesinde bu savaşta inşallah en kısa zamanda bitecektir. Tabii 2023 seçimlerimiz çok önemli arkadaşlar. Bu kadar yatırımlar yapıldı, bu kadar hayat kolaylaştırıldı. Tabii ki rahat bir ortam yok. Dünyadaki gelişen ekonomik zorluklar, krizler var. 2 yıllık bir Covid-19 salgın sürecinin ertesinden çıktık. Bakın 2 yıllık süre içerisinde bütün dünyada sistemler çöktü, üretimler durdu. Ama biz Türkiye olarak bakın bu büyüme rakamlarını görüyorsunuz. Bütün dünyada ekonomiler küçülürken Türkiye dünyanın en büyük, en hızlı büyüyen ülkelerinden bir tanesi oldu. Bu büyümeler artarak devam edecek. Tabii ki bu güçlü altyapı üzerinde devam edecek. Tabii bu dünyadaki küresel krizler, bu fiyat dalgalanmaları, bu istikrarsızlık Türkiye'de yansıyor. Onların sonuçlarını da görüyoruz. Vatandaşımızın ihtiyaçlarını, sorunları, sıkıntılarını da görüyoruz. İnşallah onları çözüm yolunda da hummalı bir çalışmamız var. Ondan kimsenin endişesi olmasın. Bunları çözecek olan varsa o da sadece Recep Tayyip Erdoğan ve onun liderliğindeki hükümetlerdir. Çünkü başka çözüm bulacak kimse yoktur. Sizler görüyorsunuz bazı masalar kuruluyor, kalkıyor, kuruluyor, kalkıyor, yiyip içip muhabbet ediyorlar. O masalardan bir şey çıkmaz. Altılı masa diyorlar, altında başkaları var, üstünde başkaları var. O yüzden o masalarda milletin derdi yok. O masalarda onların ikballeri, onların gelecekleri ve onların keyifleri var arkadaşlar. O yüzden o masalara kimse itibar etmiyor. Vatandaşımız da o masalara itibar etmiyor. Eğer bir sorun varsa onu çözecek olan Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki hükümetlerdir. Vatandaşımız, milletimiz de bunu çok iyi biliyor. Bizler de dava arkadaşları olarak inşallah bunları da vatandaşımıza, milletimize gece gündüz anlatacağız. Vatandaşımızın gönlüne gireceğiz. Kapı kapı çalmadık kapı bırakmayacağız. İnşallah 2023 seçimlerinde biz güçlü bir şekilde atlattıktan sonra güçlü büyük Türkiye ve dünyanın gelişmiş en büyük 10 ekonomisine sahip bir Türkiye artık dünyaya ispat edilmiş olacak. O yüzden işimiz çok. Hiç ihmale gelmeyecek işler. Tabii ki çok işler yapıldı. Biz çok güçlü, çok gururluyuz ama işte Emniyet elimizden bırakmamamız lazım. Çok çalışmamız lazım. Bu güveni vatandaşımızın kafalarındaki kuşkuları da ortadan kaldırmamız lazım. Tabii burada dava arkadaşlarımıza, teşkilatlarımıza çok büyük işler düşüyor. Bizim teşkilatlarımız bir vücudun kılcal damarları gibidir. Çünkü kılcal damarlar çalışmazsa vücut çalışmaz. O yüzden hakikaten biz bakan olarak bakmayın ben buradayım ama en alt kademedeki arkadaşım gibi çalışmak zorundayım ve çalışacağım. O yüzden bir ekip olarak inşallah bu zorlukları, bu seçimleri hepsinin üstüne atacağız. Amaç burada vatandır. Vatan ve vatanımızın selametidir. O yüzden hepimiz bu vatan uğruna ve vatanın gelişmesi ve vatandaşlarımızın, milletimizin yaşamını kolaylaştırma yolunda çalışmalarımız artacak, devam edeceğiz. İnşallah 2023 seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti hükümetleriyle bu ülke nasıl bugüne kadar hayal edilemeyen şeyleri yapmışsa artık bundan sonra büyük, güçlü Türkiye olarak bütün dünyaya varlığımızı, hissimizi, gücümüzü devam ettireceğiz inşallah. O gün biz bugün çok güzel bir gün yaşadık. Hem Zonguldak programımız olsun, hem Ereğli programımız olsun. İnşallah buradaki Ereğli'de de çok güzel buldum Ereğli. Çok hareketli buldum. Bizleri bağırlarına bastılar. İnşallah bu hareketlilik, bu vatan millet sevdası devam edecek. Hep birlikte 2023 sonrası 2053'e kadar inşallah devam edeceğiz. O yüzden bugün için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Ha? Değil mi? Onu bilgi hakkı.